Adam Bey Cumhurbaşkanımız Erdoğan e, ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum olmuş olan bir insan var. Bu insana şartların iyileştirilmesine yönelik yapılması gereken her şeyi bu devlet yapmıştır. Bundan daha ilerisi zaten olamaz. E, aynı şekilde yine özel bir tavsiye edecek değiliz. Şeklinde bir açıklama yapmış. E, yapıldıysa tamamdır. Ama bazen oluyor mesela görüşmek istiyor, görüştürmeme falan oluyor veya bazı şeyler. Ya bunlar olmaması lazım. E yapıldı diyorsa Cumhurbaşkanı e yapılmıştır, tamamdır. Ya kardeşim daha ne olsun? Özel doktorları var ya. Evet. Özel klinik var orada. Evet. Özel yemekhane var. Sırf onun için ya. Evet. Özel güvenlik sağlanıyor. Bütün ada oraya ona tahsis edilmiş vaziyette. Evet. Ya daha ne olsun yani? Evet.